Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz Elif bebek örüyoruz birlikte. Bu videoda Elif bebeğimizin kafasının anlatımını yapacağım. Onun için ten rengi ipimle başlıyorum vakit kaybetmeden. Sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. İçine 6 tane sık iğne ile dolduruyorum. 6 sık iğne ile doldurduktan sonra çekip sıkılaştırıyorum. Şöyle ilk sık iğnemize batıyoruz. Çekiyoruz. İşaret ipimizi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi her sık iğnemizin tepesine çift batarak sık iğnelerimizi 12'ye çıkaralım arkadaşlar. Bu şekilde her sık iğnemizin tepesine çift batıyoruz. Her sık iğnemin tepesine çift battım arkadaşlar. Biliyorsunuz şu sonda kalan kısma çift batmıyoruz. Çünkü o bizim ilk sık iğnemiz. Şu şekilde ilk sık iğneme batıyorum. İşaret ipimi buradan alıp buraya koyuyorum. Her sırada bu şekilde oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum. İlk sık iğnemi yapmıştım. İkinci sık iğneme çift batıyorum. Üçüncüye tek, dördüncüye çift. Bu sırayı bir tek bir çift olarak tamamlayalım. Bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. İlk ilmeğime, sık iğneme batıyorum yine. İşaret ipimi alıp buraya yerleştiriyorum. Devam ediyorum. İlk sık iğnemi yapmıştım. İkincisini yaptım şu an. Üçüncüye çift batıyorum. 2 tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayalım. 2 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum. 2 3 tek yapıyorum. Dördüncü sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı 3 tek bir çift olarak tamamlayalım arkadaşlar. 3 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum.
4 tek, 5. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı 4 tek bir çift olarak tamamlayalım arkadaşlar. 4 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 sık iğne ördüm. 6. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı 5 tek bir çift olarak tamamlayalım. 5 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. 7. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı 6 tek bir çift olarak tamamlayalım. Devam edelim arkadaşlar. 6 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 7 sık iğne yaptım. 8. sık iğnemin tepesine çift batıyorum. Bu sırayı 7 tek bir çift olarak tamamlayalım. 7 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Artırmalarım bitti arkadaşlar. İpim burada kalabilir sayım için yine. Devam ediyorum. Düz bir şekilde örüyoruz. Artırmalarımız bitti dediğim gibi. Bu ördüğüm sıra dahil arkadaşlar toplam 12 sıra düz örüp öyle devam edeceğiz. 12 sıra düz örelim. Devam edelim. Evet, 12 sıra düz ördüm arkadaşlar. Kafama devam ediyorum. İşaret ipimi içten alıyorum. Kaldığım kısma koyuyorum. Birinci sık iğnemi örmüştüm işaret ipimden önce. Şimdi devam ediyorum. 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne ördüm. 8.'nin ve 9.'unun şu şekilde dış kısmından aldım. Çekiyorum. Eksiltme yapmış oluyorum.
7 tane örüp bir tane eksilterek bu sırayı tamamlayalım. 7 ör 1 eksilt yaparak sıramı tamamladım. Devam ediyorum. İkinci sık iğnemi ördüm. 3, 4, 5 ve 6. sık iğnemi ördüm arkadaşlar. 7.'nin ve 8.'nin dış loblarından alıp bir tane eksiltme yaptım. Bu sırayı 6 ör 1 eksilt şeklinde tamamlayalım. 6 ör 1 eksilt sıramı tamamladım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 sık iğne ördüm. 6 ve 7.'nin dış loblarından alıp bir tane eksiltme yaptım. 5 ör 1 eksilt şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. 5 ör 1 eksilt sıramı tamamladım. Devam ediyorum. 2, 3, 4 ör 1 eksilt yaparak devam ediyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. 4 ör 1 azalt olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum. 2, 3 sık iğne yaptım. Dördüncünün ve beşincinin dış loblarından alıp bir tane eksiltme yaptım. Bu sırayı da 3 ör 1 eksilt olarak tamamlayalım. 3 ör 1 eksilt yaptım arkadaşlar. İçini de sıkıca doldurdum. Daha sonra zorlaşacağı için eksiltmelerime devam ediyorum. Bir tane ördüm. İkinciyi örüyorum. Üçüncü ve dördüncünün dış loblarından alarak bir eksiltme yapıyorum. Bu sıramı 2 ör 1 azalt olarak devam ettiriyorum. 2 ör 1 azalt olarak sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Son azaltmam olduğu için işaret ipimi burada bırakıyorum. Buradan anlayacağım. Bir tane ördüm arkadaşlar. Şimdi bir tane azaltma yapacağım. Bir ör bir azalt şeklinde bu sırayı tamamlayarak kafamızı bitirmiş olacağız. Bu sırayı bir ör bir azalt olarak tamamlayalım. Bir ör bir azalt olarak sıramı tamamladım. Son kısımdayım. Son kısımda da Sonuncu eksiltmemi yapıyorum. Şu şekilde ipimin olduğu kısma gelmiş oluyorum. Şuradan da bir tane örerek ilmek kaydırma yapıyorum. Dikim için uzunca bir ip bırakıyorum. Arkadaşlar benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenip destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda inşallah başörtüsünü yine birlikte yapacağız.